Bir Hülya Adamının romanı Ahmet Hamdi Tanpınar, Orhan Okay, DERGAH YAYINLARI. Elinizdeki kitabın yazarı Orhan Okay hem Tanpınar'ın hem de Mehmet Kaplan'ın öğrencisidir ve o da bir miğferdir. Uzun yıllar boyunca Tanpınar hakkında çeşitli yazılar yazmış, eserlerini yorumlamıştır. Okay'ın bu eserinde okuyucular Tanpınar'ın bugüne kadar ulaşılmamış kaynaklardan derlenen bin bir ayrıntıyla zenginleştirilmiş bir biyografisini bulacakları gibi birçok da resimle karşılaşacaklardır. Yıllardan beri toplanarak oluşturulan Tanpınar resimlerinin arşivi de bu kitapta kullanıldı. Eser, Tanpınar'ın daha da derinlikli olarak bilinmesine kaynaklık edecektir.